Kaygı bozukluğu, sürekli olarak endişe, korku veya gerginlik hislerine kapılma durumudur. Günlük yaşantıda karşılaştığımız birçok stresli olay, sınavlar, iş hayatı veya ailevi sorunlar gibi durumlar kısa süreli kaygıya neden olabilir. Ancak kaygı bozukluğu olan kişilerde bu hisler aşırı, kontrol edilemez ve sürekli hale gelir. Kaygı bozukluğu tedavi edilmediğinde kişinin sosyal yaşamını, iş hayatını ve fiziksel sağlığını ciddi ölçüde etkileyebilir. Bu içerikte kaygı bozukluğunun belirtilerini, nedenlerini, türlerini ve etkili tedavi yollarını ele alıyoruz. Kaygı bozukluğu belirtileri. Kaygı bozukluğunun belirtileri kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Ancak yaygın olarak şu belirtiler gözlemlenir. Sürekli endişe. Kişinin günlük aktiviteler sırasında bile sürekli olarak endişe içinde olması. Uyku problemleri. Uyuyamama veya sık sık uyanma gibi uykusuzluk sorunları, konsantrasyon zorluğu, dikkat dağınıklığı, odaklanamama, kas gerginliğini. Sürekli gerginlik ve ağrı, mide ve sindirim problemleri, bulantı, karın ağrısı veya sindirim sorunları, huzursuzluk ve sinirlilik, sebepsiz yere huzursuz veya öfkeli hissetme, fiziksel belirtiler, terleme, kalp çarpıntısı, baş dönmesi, titreme gibi belirtiler. Bu belirtiler, kişinin yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyebilir ve zamanla sosyal ilişkilerde sorunlara yol açabilir. Kaygı bozukluğunun nedenleri. Kaygı bozukluğunun kesin nedenleri tam olarak bilinmemekle birlikte, çeşitli faktörlerin bu durumu tetikleyebileceği düşünülmektedir. Genetik faktörler, ailede kaygı bozukluğu öyküsü olan kişilerde risk daha yüksektir. Beyin kimyasalları, beyindeki kimyasal dengesizliklerin kaygı bozukluğuna yol açabileceği düşünülmektedir. Çevresel faktörler, stresli yaşam olayları, travmatik yaşantılar veya kronik stres bu durumu tetikleyebilir. Kişilik özellikleri, aşırı hassas, mükemmeliyetçi veya çekingen kişilik özellikleri kaygıyı artırabilir. Kaygı bozukluğu türleri, kaygı bozukluğu çeşitli türlere ayrılabilir. Genelleşmiş anksiyete bozukluğu, sürekli ve aşırı endişe durumudur. Sosyal anksiyete bozukluğu, sosyal durumlarda aşırı endişe yaşama, panik bozukluğu, aniden başlayan panik ataklarla karakterize edilir. Fobiler, belirli durumlara, nesnelere veya yerlere karşı aşırı korku. Kaygı bozukluğu tedavi yöntemleri. Kaygı bozukluğu tedavi edilmediğinde kişinin yaşamını oldukça zorlayabilir. Ancak doğru yöntemlerle bu durumun üstesinden gelmek mümkündür. Başlıca tedavi yöntemleri şunlardır. Psikoterapi. Düşünce ve davranışların farkına vararak kaygıyı kontrol etmeye odaklanan etkili bir terapidir. İlaç tedavisi, doktor kontrolünde antidepresan veya anksiyolitik ilaçlar kullanılabilir. Destek grupları. Benzer durumdaki insanlarla bir araya gelmek ve destek almak kaygı yönetiminde fayda sağlayabilir. Yaşam tarzı değişiklikleri. Sağlıklı beslenme, egzersiz ve düzenli uyku kaygı yönetimine yardımcı olabilir. Gevşeme teknikleri, meditasyon, derin nefes alma egzersizleri ve yoga gibi rahatlama teknikleri kaygıyı azaltmada etkilidir. Kaygı bozukluğuyla baş etme yöntemleri: kendinize iyi bakın, sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek, kaygı düzeyinizi düşürmenize yardımcı olabilir. Duygularınızı ifade edin, hislerinizi paylaşmak kaygıyı azaltabilir. Destek alın. Bir psikologdan veya danışmandan yardım almak kaygı yönetiminde önemlidir. Kendinize zaman tanıyın, kendinizi zorlamadan, adım adım iyileşmeye odaklanın, kaygı bozukluğu yönetilebilir bir durumdur. Kişi, doğru tedavi yöntemleri ve destekle bu durumun üstesinden gelebilir, daha kaliteli bir yaşam sürdürebilir.